Kışla birlikte astım hastaları da tabii zor bir döneme girdiler. Ne yapalım astım için?
Öksürük çok.
Evet hocam.
Biliyorsunuz şu anda ekrandaki başındakilere ben bir şey...
Evet.
Lütfen mesaj atın. Bakın arkadaşlarınıza uyarın. Bunlar başka bir yerde yok. Bunlar kainat şifahanesinde eskimez kitaplarda var ancak. Onları okumak, tercüme etmek, hayata geçirmek. Niye bu milyon baskılı kitap çıktı ortaya? İşte binlerce yıldır bu kültür vardı. Bilmem ne kremleri. Biliyorsunuz kremlerin pek çoğu maalesef işte ceninlerden falan yapıldığını duyuyoruz. Yani çok acı bir şey.
Evet, evet.
Bunları bilin. Yoğun protein olduğu için yeni doğan çocuklar toplanılıyor, düşükler vesaireler. Bunlar acı olan şeyler. Okuyoruz internette. İnşallah aslı yoktur diyoruz.
Evet hocam, ne yapalım astımla?
Şimdi sizle bir şey yapmıştık. Öksürüyor çocuk gece öhö öhö. Devamlı bir kuru öksürük vardır. Nefes alamaz, kuru öksürük. Ne yapıyorduk? Bir turp yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Ya.
Evet, evet.
Şimdi herkes öğrendi. Bakın bu insanlığa, evet,
Bak benim öksürüğüm kesildi, farkında mısınız? Artık öksürmüyorum yayında.
çok önemli. Seda Hanım buradakileri sadece konuşmuyor.
Bakın.
Ne yapıyor?
Uyguluyorum.
Uyguluyor.
Bakın çok önemli, çok kolay bir şey.
Evet.
Dikkatle izleyin Ahmet Maranki hocamı.
Şimdi siyah turp. Hocam derdi ki asla her gün bir turp yiyin. Bakın kışın immün sistem, bağışıklık sistemimizi arttırmak için eskimez kitaplarda kayıt var. Turp yiyiniz diyor, turp. Yiyemediniz tarlasından geçin diyor ya.
Evet.
Yani bu kadar işte.
Bunu hep hatırlıyorum, etrafıma da söylüyorum.
Ya. <laughs>
Ahmet Maranki hocam ne diyor diyorum, hatırlatıyorum. Turp yiyin, yiyemiyorsanız tarladan geçin çocuklar.
Geçin ya, ya kokusu yeter yani. Efendim gaz yapıyor. Yahu gaz yapmıyor, gazını atıyor senin. Bağırsaklarındaki olumsuzlukları atıyor. Demek ki astım, kuru öksürük, geçmeyen öksürükler, bronşiti olan, anjini olan insanlara böyle büyük bir tüp alıyorsunuz yumruk büyüklüğünde.
Tabii.
Hemen bunun içine oyuyorsunuz. Bakın burada gördüğümüz gibi böyle bunu oyuyoruz burada. Programın sonuna doğru da bunu Seda Hanım'a. Valla Seda Hanım tabii inanma çok önemli. Ben ne yaparsam sağ olsun hemen ilk tüketicisi, uygulayıcısı Seda Hanım.
Evet, inanmak çok, çok. Evet.
Burada gördüğünüz gibi turpun içine oyduk.
Aynen öyle.
Bakın burada. Aldık turpun içine. Hemen bunu bir bardağa koyuyoruz burada. Buraya aldık. Ne yapıyoruz üstüne? Şunun yalnız şu altındaki sapı var ya bakın bu sapını buradan kesiyorsunuz. Sap kısmını. Burayı da kestik, buraya koyduk. Hemen bir bal. Balı alıyorsunuz ama hangi bal?
Çok önemli. Hani o 5 kilo, 10 kilo, 5 kilo falan, bakın Taksim'de tuvalet 5 lira, 10 liraya bal olur mu? Ben sizi bir kere uyarmak istiyorum. Yani 100 bin arının bir seferinde 2 gram bal yapıp 50 bin sefer yapıp gelip kovanda al, getir, yap, çıkart, et dediği şeyi ben bunu bir kere uyarıyorum bu Necip milleti.
Evet.
Bu çok çok önemli.
Şimdi hangi bal?
Siz siz olun. Bilhassa kestane balını öneriyorum. Tam zamanı kestane balı.
Kestane balı. Tam zamanı.
Bunu alıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi.
İçine oydunuz, dibini de hafifçe kestiniz, bardağa oturttunuz.
Evet.
Dolma gibi oyduğunuz turbun içerisine kestane balını koydunuz, görüyorsunuz.
Bunu koyduk. Evet.
Bekleyin, bunu unutun, bekleyin.
Evet, bunu koyduk. Hatta kapağını da yine dışarıdan herhangi bir şey ol.
Dolma gibi bakın, dolmayı da böyle yapmıyor musunuz?
Bravo.
Evet, üstünü kapatıyoruz dolmalarında.
Aynen dolma gibi bunu burada alıyoruz. Üstünü de kapatıyoruz.
Bakın böyle kapayın.
Bunu gece birer bardak yapın.
Unutun.
Bir oğlunuz için, bir kızın için, bir kendiniz için kış günlerinde tabii bir antibiyotik, immün sistemi güçlendiriyor.
Bir kocan için.
Turp muazzam bir şey. Çok önemli.
Bunu böyle unutacaksınız.
Heh.
Bu içine akacak.
Akacak bunun içine.
Sonra bu turbu atma. Tekrar kestane balını koy. Gene unut. Hocam nasıl öğrenmiş?
Evet. Evet.
Talebenden. Kurur duy.
Vallahi gurur.
Kurur duy benimle. Kurur.
Evet. Aynesi iştir gördüğünüz gibi sağlıklı bir beden.
Evet. Onu için mis gibi mis o boğazınızı.
Her gün inanın o program her gün ben hani biz de yapıyoruz ama siz her gün programda bu kadar performans, sağlıklı olmak lazım. Lafla değil bu iş.
Maşallah.
İşte ne yapıyor? Seda Hanım'ın özelliği bunu uygulaması.
Evet.
Burada gördüğümüz gibi burada evet tamam şöyle şey yapalım.
Oraya aldım ki kamera güzel tam görsün. Heh.
Evet.
O bal o turbu deliyor ve o bardağın içine akıyor o. Sonra onu için, içirin.
Göreceksiniz. Çok çok önemli. Bunu sabaha kadar birazcık içinde olacak. Onu sabahleyin azıcık içine ılık su koyun. İçirin bakın. Bu çok önemli. Veya bir kuşburnu çayı yapın ama toz değil. Kuşburnunun kendini ezin kışın. Hemen bir de bir çay verelim. Kış çayı. Çocuklarınıza illa siyah çay şu bu değil. Birazcık yeşil çay, birazcık kuşburnu çayı. İçine birazcık kekik atın. Tamam mı? Çok önemli. Kekik atın, azıcık bir dal nane atın içine. Bütün dünyada çayı naneyle içerler. Araplara falan gidin, bütün Kuzey Avrupa ülkelerinde böyle küçücük bir yaprak içine nane atılır. Bu çayın içine bu aldığınız şeyi de koyun. Sadece böyle de içilebilir. İkinci, üçüncü gün o çocuğunuzun öksürüğünün kesildiğini göreceksiniz. Bakın Artık gece öksürükleri, o ne kadar üzülüyorsunuz değil mi? O çocuklarınız gece öhö öhö, annelerin gözleri yaşlı, doktorlara gidiyor, onlar veriyorlar antibiyotikler sanki çıkıyor.
Çocuğun ciğerleri çıkıyor dışarı yazık.
Acaba hangi antibiyotikle hangi öksürük geçmiş acaba?
Öksürmek.
Her öksüren tıksırana antibiyotik verilir mi? Bunu hekimlerimiz daha iyi bilirler.
Evet.
Siz bunu yapın diyorum.
Şimdi sevgili hocam, ha bir başka daha formül.
Bir de bir tane daha formülümüz var.
Bir formül daha yaşadınız.
Çok önemli. Şimdi bunu içeriden aldık.
Vallahi.
Bugün iki yol gidiyoruz.
Evet.
Bir içeriden içiyoruz, bir dışarıdan sürüyoruz. Boğazımızda olduğu gibi.
Evet.
Deminki programımızı kaçıranlar da bilsinler. Bir gargarayla ne yaptık? Boğazımızı bir de cildimizi düzelttik. Kışa karşı koruduk. Şimdi peki içerileri ne olacak? Bununla da ilgili size çocuklarınız gece yattığında sırtına ve göğsüne sürdüğünüzde o öksürüklerine, o astım, alerji krizlerini bedeni ısıttığı için kan deveranını arttırdığından ikisini bir arada yaptığınızda netice alacağınız yine çok önemli bir tane şey yapıyoruz. Burada gördüğümüz gibi bu nane yağından yine koyuyoruz. Ekrana verirlerse formülü, nane yağını koyduk.
Veriyoruz şu an. Evet, şu anda.
Kekik yağını koyuyoruz içine. Hemen az bakın.
Bir kaseye biraz nane yağı, biraz kekik yağı.
Evet, kekik yağı, hemen kekiği koyduk.
Kız bu kekik de çok faydalı bir şey. Çok.
Müthiş bir şey sürdüğünüzde, hatta bir formül daha vereceğim biraz sonra, unutturmayalım. Çok önemli. Hardal, bir yakıcı, çok önemli bir hardal yağımızı da koyuyoruz. Buradan alıyoruz. Hardal yağımızdan da koyduk içine. Tabii benim bütün bu formüllerim hep bu şifalı kürler kitabımda. Hepsi açık olarak var. Niye hardal koyduk? Biliyorsunuz eskiden yakılar vardı. Bu yakılar neydi?
Evet.
Hardaldı.
Ya.
Hardalı kaynatırlardı. Amerikan bezinin patiskanın üstüne sürerlerdi.
Yakılarla ilgili de bir program yapacağım bir gün.
Sırtlarına, evet çok önemli bu yakılar nasıl yapılır? Burada yapabiliriz bunu.
Hacamat mı deniyor? Hacamat.
O da çok önemli. Hacamat da var tabii ki.
Çok önemli. Unutuldu aslında.
Evet.
Eskiden hep öyle tedavi edilmiş.
Yapılırdı.
Bir gün böyle bir şey de yapacağım.
Yapalım.
Yapımcım sevgili Orsen'e de verdim öyle bir kitap. Yapılmalı, konuşulmalı bunlar da.
Hacamatı ilk ben yazdım bu detoks kitabımda.
Hacamat. Evet.
Son detoks kitabım, bir önceki kitabımda hacamat nedir, nasıl yapılır, hangi günler yapılır kimse bilmiyor.
Unutuldu bunlar hep. Evet, evet.
Unutuldu. İçine bir de ne koyduk? Isırgan koyduk, biberiye koyduk, hardal koyduk, kekik koyduk.
Ekranda yazıyor efendim, astım için kür, 5 gram nane yağı, 5 gram kekik yağı, 5 gram hardal yağı, 5 gram biberiye yağı, 5 gram da ısırgan yağı.
Evet, bu yağları güzelce karıştırıyorsunuz. Bunda o kadar önemli yağlar var ki. Şimdi bu nane yağını sürdüğünüzde ne oluyor?
Bu göğsünüze bakın, her gün göğsünüze ve burnunuzun burasına. Bakın ben şimdi Seda Hanım'a yine parmağınıza şöyle ben alayım. Şöyle hemen bunu burnunuzun şurasına hafif böyle dokundurun. Bir de yatarken göğsünüze, hani terler ya buranız. Sabaha kadar size
Oh.
bütün nefes astım, bu krizi geçirenden, nefes darlığı, burnu tıkalı olanlar ne kadar değil mi?
Açar.
Bak her nefes alışınızda bir de düşünün buranıza hafif sürdüğünüzü. İşte bunun içinde o yağımız da var yine.
Tamam.
Buraya sürüyorsunuz. Bir göğsünüze sürüyorsunuz. Bir de sırtınıza, karaciğerinizin, akciğerinizin olduğu arka bölgenize bunu sürüp streçle kapatın. Streç bir tane. Üstüne bir tane de pamuklu bez koyun. Güzel veya yünlü bez. Bakın bir yatın, muazzam bir şey. Yakıcı bir özelliği var. Elini sürdüğünüzde. Saçına da sürebilir de biraz yakar tabii yani.
Aa, sürme hocam saçıma şimdi.
Yok yani şey saç özürlü olanlar için diyorum yani biraz.
Aa sen benim şimdi bak. Sait hocama dedik saç özürü dedim.
Bakın biraz sonra elinizin soğuduğunu ve kan deveranını ısınarak arttığını göreceksiniz.
Saça niye sürsünler bunu?
Yok saça şöyle.
Hocam bir şey yapıyor, diyor ki sürün, korkmayın. Her derde deva diyor vallahi, Allah razı olsun.
Efendim peki ben size söylüyorum nane.
Ha.
Yani alerji testleri yapılsın naneye, efendime söyleyeyim kekiye, ısırgana, hardal. Ya bugün herkes hardal diyor. Bir ölen var mı? Biz bir kilo yiyin demiyoruz ki bunu. Şuraya 2 gram koyduk. Bunları kullanın. Hastalanmamak için bunları yapın bakın. Bunları yaptığınızda işte size astım, alerji, öksürük, sırt ağrıları olan insanlara da içeriye tesir edecek. Hem önünden Seda Hanım'ı burada, hem ön bölgesine hem de sırt bölgesine tamamen bunu sürüp üstünü bir streçle örtün.
Hem sırt.
Bakın bir deneyin. Denesinler, hiçbir zararı yok.
Deneyin. Sonra da tülbent sarın şöyle.
Bunu sarın, güzelce üstünü sarın.
Mis gibi.
Bakın nasıl o çocuğunuzun öksürüğünün kesildiğini, sırt ağrılarının geçtiği. Çocuklar hep böyle derste böyle eğiliyorlar.
Mis gibi.
Bunlarda büyük besleyici şeyler var, yakıcı yağlar var, ısırgan. Bakın hocam derdi ki şimdi burada nane yağı yakar, kekik yakar, hardal yakar, biberiye yakar, ısırgan yakar adamı. Neden? Enerji vericidir bunlar. Bakın enerji. Bedeni ne yapıyor? Bloke olmuş hücrelerinizi ne yapıyor? Uyarıyor. Alın bunları, kullanın. Kainat Şifahanesi'nde bütün bunları sizler için yapıyoruz.
Evet. Peki. Zaman daralıyor. Ben biraz daha kür.
Hastalanmamak diyorum.